Hamdolsun kitap setinizi aldım. Okumaya hangi kitaptan başlayalım ve okurken nelere dikkat edelim? Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun demiş efendim.
Allah razı olsun. Okurken önce imandan başlamak gerekir. Allah'a imandan. Allah'a iman aynı zamanda Esmaül Hüsna'ya iman demektir. İnşallah önce iman kitabını okuyalım. Bir seferde anlaşılmayabilir. İman kitabını, İslam kitabını, İhsan kitabını önce okumak gerekir. Sonra Esmaül Hüsna'yı okumak gerekir. Kul Rabbini tanıdıkça kime karşı sorumlu olduğunu anlar. Rabbini tanıdıkça bir de kendini tanır, kendini anlar. Yani kime kul olduğunu anlar. Allah kendini tanıtmış. İsimleriyle tanıtmış. İnşallah kardeşlerimiz okuyunca bunu anlarlar. Aynı şekilde imanı da Rabbimizin anlattığı gibi anlamamız gerekir. Yoksa inanıyoruz, imanımız vardır demek bizi iman sahibi yapmaz. İman aşktır çünkü. İman Allah'ı her şeyden çok sevmektir. Çok şiddetli bir muhabbetle Allah'ı sevmektir dedi Allah. İman, müminler. Allah'ı sevmeyen iman etmiş olmaz. Sevmek deyince her şeyden çok, canından çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. Müminlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir dedi. Çok şiddetli muhabbet, aşk. Bu aşkı kazanabilmek için bilmek lazım, öğrenmek lazım, anlamak lazım. Çünkü bildikçe, öğrendikçe, anladıkça bu hikmete dönüşür. Hikmet. Allah'ın muradını anlamış olur. Evet, hikmet imana dönüşür. Evet.